Beyler selamünaleyküm. Kaydı acil açtım. Bu Pakistanlı YouTuber bana bayağı bir emoji falan attı ve muhafızlar oynuyor. Bunu cezalandıracağız birazdan diye ümit ediyorum. Kaydı onun için açtım. Şimdi ya birazdan değil, cezalandırdık sayılır. Sağı alırsa bile solu almayı düşünüyorum. Şu anda çok bir şey yapabileceğini de düşünmüyorum. 5 saniye kalmış. Bunu iyi cezalandırdık. Bu muhtemelen emoji de atacak. Aynen öyle. Aynen öyle. Sen olsun. Sen busun evet. Sen busun evet. Pakistanlı YouTuber. Birazdan da YouTube'una bakacağım. Klanına gireceğim. Bakalım. Hiçbir şey yok. FSL Play ST. Ulan koyunca zaten çıkan şeylere bak. PUBG çık. Şöyle diyelim. Even if you are anti. Bir virgül koyalım. You can't even, dur. Ne diyelim? Even if you are anti, you can't win against me. Against your father. Ya dedik ki anti bile olsan bizi yenemezsin. Babana karşı şey yapamazsın dedik. Adamı tebrik ettik. İyi oyunu dedik. Pakistan Star klanından çıkalım ama.